Rüyada barbunya görmek hasta olanın iyileşeceğine, önemli bir projede çalışma arkadaşlarının takdirini toplayacak bir başarıya imza atacağına, çok iyi ve hayırlı evlatlara sahip olacağına, sıkıntıların biteceğine, sevgilisiyle aralarındaki mesafelerin ortadan kalkacağına, kapanan kapıların açılacağına, ayrı düşmüşlerin kavuşacağına, hasret çekenlerin birleşeceğine alamet ettiğine inanılır. Rüyada barbunya görmek sağlığının ve ağız tadının yerine geleceğine, yaşamının bir dönemindeki güzel anıların hiçbir zaman hafızasından silinmeyeceğine, hasta olanın iyileşeceğine, her türlü zorluğu aşmaya ve her türlü acıya katlanmaya gücü olacağına, yaptığı çalışmalar sayesinde iş dünyasında kendisine çok iyi bir yer edineceğine, zararlı bir alışkanlıkla uğraşan bir dostunun bu illetten kurtulması için destek olacağına, uzun bir zamandan beri ertelenen hayallerin gerçekleştirilmesi için çeşitli adımlar atılacağına alamet ettiğine inanılır. Rüya kitabına göre, kendisini birçok parçaya bölünmekten kurtaracağına, dert edilen bazı konularda büyük aşama kaydedileceğine, bazı büyük çalışmalar yapacağına, sıkıntılarından ve sorunlarından büyük bir azim gösterisi sayesinde kurtulacağına, önemli bir projede çalışma arkadaşlarının takdirini toplayacak bir başarıya imza atacağına, işleri yoluna koymak için gösterdiği çabaya ailesinin de ortak olacağına işaret etmektedir. Rüyada barbunya görmek elinde bulunan imkanların kısa süre içinde hayırlı bir şekilde kullanılacağına, teklif götürdüğü bir arkadaşının kabul etmesi sayesinde büyük başarılar kazanacağına, isteklerinin gerçekleşeceğine, çok iyi ve hayırlı evlatlara sahip olacağına, kişinin ailesine faydalı işler yapacağına, moralinin, huzurunun, neşesinin yerine geleceğine işaret ettiğine inanılır. Rüya tabir edenlere göre, hedeflediği işi alacağına, akrabalardan birinin ısrarı ile kurulacak bir dostluk sayesinde yeni fırsat kapılarının açılacağına, sıkıntıların biteceğine, eğlenceli günlerinin çoğalacağına, endişe duyulan konularda ferahlığa çıkılacağına, çok hayırlı işlere atılacağına delalet eder. Rüyada barbunya görmek sevgilisiyle aralarındaki mesafelerin ortadan kalkacağına, rızkının artacağına ve hane içindeki keyfinin ve huzurunun yerine geleceğine, yaşayacağı bir rahatsızlığın kısa sürede biteceğine ve daha mutlu olacağına, lüks bir hayat süreceğine ve maddi sıkıntı çekmeyeceğine, tatmin olacağı oranda gelire kavuşacağına, rahat bir hayatın kapılarının açılacağına, zararlı bir alışkanlıktan uzaklaşılacağına, hayal kırıklığı yaratan bir durumun sona ereceğine tabir olunur. Rüya alemine göre para ve burs konusunda dede ya da amcadan yani baba tarafından bir akrabadan destek alınacağına ve murada erileceğine, rakiplerin geride bırakılacağına, kendisini çok büyük bir ferahlığa taşıyacak bir proje gerçekleştireceğine, kapanan kapıların açılacağına, ayrı düşmüşlerin kavuşacağına, hasret çekenlerin birleşeceğine, insan sevindirmekten ve iyilik yapmaktan vazgeçmeyeceğine, yeni bir işe girileceğine, kazanılan başarılar sayesinde üst bir mevkiye terfi edileceğine, hayırlı bir kısmet ile mutlu bir evliliğe adım atılacağına delalettir.